Tekrar günaydın diyorum. İşte burası bizim sabahları fındıkla yürüyüş yaptığımız koruluk dediğimiz yer. Koşu yolu var burada. Tartan pist şu önüm öyledir. İşte Fındık Bey, size güzel bir görüntü var yine. Şöyle geniş açıdan ne kadar alıyor bilmiyorum işte. Ağaçlar, kar, her taraf bembeyaz. Bir de şu arabalar biraz daha uzakta bir yerde olsa, yani bu görüntü olmasa bence çok daha güzel olacak ama şehrin içinde de bu kadar olabiliyor. Evet. Tarih aynı tarih. 22.2.2025 günlerden cumartesi. Beylikdüzü, Fındık ve ben. Herkese günaydın. Beylikdüzü'nden bir cumartesi sabahı. Sabah şu anda 8-8.15 gibi. Ağaçların görüntüsü çok hoşuma gitti. Rüzgar çıktı mı şimdi bunların hepsi gidecek, kaybolacak. Şöyle bir alıyorsa bir alayım. Evin camından çekiyorum. Şu bizim hemen girişin önündeki ağaç. Ekranda nasıl görünüyor? Biraz koyu görünüyor ama çıplak gözle çok daha, işte mesela şu hiç dalı yaprağı kalmamış ama beyaz beyaz gerçekten güzel bir görüntü var. Evet. Bir cumartesi sabahı 22 Şubat 1925 Beylikdüzü. İşte motorlarımız şurada karın altında. Yollar temiz. İşte araçlar geçiyor. Belediyeler çalışmış. Ama güzel bir görüntü var. Buraya da gelince burayı da çekmek farz oldu. Hani buraları çekiyoruz, manzara diyoruz bilmem ne. Burası bizim koruluğumuz. İşte burada pek o trafik gürültüsü şu bu da yok. Genel görüntü bu. Biraz ağır olarak çekiyorum. Tabii her taraf bembeyaz ağaçlar böyle. Fındıkla ne zamandır da gelmiyoruz. Burası yağmurlu havalarda falan şey oluyor çünkü çamur oluyor. Altı tamamen toprak. Fındık buranın keyfini çıkarıyor. Aslında çok büyük bir alan olmamakla beraber işte sık ağaçlardan kaynaklı güzel bir görüntü var diyebilirim işte. İşte Beylikdüzü'nün güzelliklerinden Yine işte birkaç arkadaş gelmiş, kar topu oynuyor buralarda. Ama sabahın daha 10'u, cumartesi. O yüzden pek insanlar da ya uyanmadılar ya benim gibi pek karı sevmiyorlar. Daha doğrusu ben soğuğu sevmiyorum, karı demeyeyim. Fındık sayesinde çıkıyorum, yoksa evden de çıkacağım yok. Soğuk çünkü. Evet. Yine bir tarih atmak gerekirse 22.2.2025 günlerden cumartesi. Fındık ve ben Beylikdüzü. Günaydın diyorum. Bugün pazar. Herhalde 23 Şubat 2025. Biz yine vadiye geldik. İki gündür hemen hemen oldukça yoğun bir kar yağıyor. Bu haliyle de bir göreyim, bir nevi arşivleyeyim dedim. Burası işte bizim indiğimiz yer. Daha önce de çekmiştim. İşte şuradan aşağı geliyoruz. İşte şu karşı taraf Beykent'e giden, hatta şey oluyor mu acaba, yakınlaştırabiliyor muyum? Şöyle bir bakayım ben. Evet, işte Beykent'e giden, şurada teras alışveriş merkezi gibi bir yer var. Altında kafeler falan var. İşte orası tam kavşak. Sonra da işte böyle bir durum var. Aslında aynı şeyler gibi ama bu kere daha bir beyaz sanki ortalık. Daha bir yağmış. İşte şimdi biz yine aşağı şuradan dediğim gibi deniz yine görünüyor. Bir onu da bir yakınlaştırmayı deneyeyim bakayım. Bu alette. Aa, işte şu gördüğünüz mavilikler uzaktan bulutla karışık görünüyor aslında. Denizdir. İşte Marmara Denizi, Kavaklı açıkları, Ambarlı açıkları. Evet, Beylikdüzü'nden bir pazar sabahı, sabah saat 9-9.15 civarı olması lazım. Evden 9'da çıktık. Yine böyle bir iki saatlik fındıkla bir tur atacağız. Manzarası bu. Vadiye doğru iniyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.